İslam ekonomisi. Siz diyorsunuz ki bütçe disiplini. Siz diyorsunuz ki kaynağın bütçe disiplini alınıp meclis denetiminden geçmesi. Siz diyorsunuz ki şeffaflık. Siz diyorsunuz ki kurumlar ve kurallar. Ben de diyorum ki İslam ekonomisi Türkiye'nin çıkış yolu.
Şimdi ben İslam ekonomisi dersi de okuttum.
Siz ne dersiniz o zaman?
İslam, daha doğrusu ekonomi tarihi içinde İslam medeniyet tarihi anlatırken nasıl oldu? İslam ekonomisi diyen kim olursa olsun önce şunu bilecek. İslam ekonomisi var, yani bir teorisi konacaksa ilk kural hesap verebilirliktir. Hesap verebilirliktir. Yani hesap verebilme,
İslam ekonomisi var veya yok dediniz. Yani var diye bir iddiada bulunmuyorsunuz.
tabii İslam ekonomisinin kendi esasları vardır ve İslam medeniyeti uzun asırlar boyu İpek Yolu ticareti üzerinden dünya ticareti İslam medeniyetinde aktı.
Faizli işliyordu orada.
Değişik yön şeylerle vardı. Şimdi mesele sadece faiz odaklıydı.
Neyse ona tartışmaya girmiyorum.
O ayrı bir entelektüel vardır.
Evet. Yani o kavramı nasıl buluyorsunuz?
Vardır. Dünyada da şu anda İslam bankacılığı denilen model Londra, dünyanın her yerinde de uygulanıyor.
Evet.
Bu yanlış bir şey de değil. Yanlış da değil, eksik de değil, olması gereken bir şey.
Bankacılık.
Çünkü finans modelleri ne kadar çeşitlenirse o kadar çok kaynağı harekete geçirirsiniz.
Çeşitlenmeli. Tabii tabii.
Yani burada doğrudur. Ama bunu diyenin önce İslam ekonomisinin de siyasetin de temel mesele şey olan, kavramı olan hesap verebilirliğe ve mülkiyet hukukuna, İslam ekonomi her şeyin dayandığı 5 temel esas vardır. Bir, canın yani korunması, iki, aklın korunması, yani düşünce özgürlüğü de bunun içine girer. Üç, inancın korunması, farklı inançların teminat altına alınması. Dört, neslin korunması. Beş, mülkün korunması. Şimdi Türkiye'de iş adamları kendi mülk demek sadece ev demek değil. Bankaya yatırılan sermaye de mülktür. Şimdi siz bankadaki sermayenize ne zaman hangi vergi geleceğini bilmiyorsanız, konvertibilite ile yatırdığınız paraya bir anda konvertibiliteyi ortadan kaldıracak şekilde bankacılık ve sigortacılık muamelelerinde bankadaki dövizlerde %1 diye bir vergi getiriyorsanız, insanlar burayı mülk emniyeti yok der, yani o sermaye emniyeti alır bu şeyi kendi bile götürür. Burada önce o esaslara saygı göstereceksiniz. İnsana saygı göstermeyen bir yapının İslam kelimesiyle ekonomideki yolsuzlukları meşru göstermesine izin veremeyiz. Bugün eğer İslam ekonomisi esasları uygulanacaksa önce sistem içinde hediye görüntüsü altındaki bütün işlemlerin durdurulması lazım. Çünkü açık bir şekilde haramdır devlet adamının hediye alması. Çok net söylüyorum. Tasarruf.
Bu Türkiye'de yani önemli bir meblağ mıdır bu hediye?
Tabii yani hediyenin değişik formları haline dönüşmüş şeyler var. Yani bir takım ilişkiler orada ortaya çıkıyor zaten. Yine israftır İslam ekonomisinin önce söylediği. İsraf etmeyeceksiniz. Bugün Türkiye'de Alsanız kalemleri, Cumhurbaşkanlığında artık sayısını ben de unuttum. 150'ye yakın danışman gerçekten ihtiyaç olduğu için mi oradadır? Yüzü aştığını biliyorum da son rakam ne bilmiyorum tabii. <clears throat> Gerçekten israf olduğu için, şey olduğu için mi orada, ihtiyaç olduğu için mi? Eğer onlara orada ihtiyaç varsa bakanlıklara ne gerek var? Dünyanın hangi sisteminde bir Cumhurbaşkanlığı sarayında 100 küsur danışmana ihtiyaç olur? Ya ben başbakan başdanışmanlığı yaptım. Çok sayıda daha önceden intikal eden başdanışman vardı. Devlet geleneğinden şey olmamıştı. Hani çıkartılmadı işten ama bizim dönemde 6-7 danışmanla yürürdü işler. İsimlerini bildiğiniz arkadaşlar ve 10'dur. Yüzü aşkın danışmana ne iş verilir? Hepsi açık söyleyeyim. Orada katkıda bulunmadan bir kuruş alındığında israftır. Yine aynı şekilde bir devlet memuru bir yerden maaş alır. Ben 7,5 yıl baş danışmanlık yaptım. Ve baş danışmanlık yaparken çok bunları söylerken haşa ben çok etik davrandım anlatıyorum. Kural budur. Kurala uymak etik davranmak değildir. Vatandaşlık bilinciyle davranmaktır. Üniversitedeki aldığım maaşın çok daha azıyla baş danışmanlık görevini yürüttüm. Nasıl yürüttüğümüzü de kamuoyu bilir. Gece gündüz koşarak. Ama ikinci bir maaş almayı reddettim. Devlet görevinde bulunan ikinci maaş alamaz. Alamaz. Alıyorsa hakkını verecek. Gidecek o kurumun içinde duracak. Çalışacak. Bir bakan yardımcısı. İşte bir tek örnek vermek böyle kişiselleştirmek hoşuma gitmiyor ama aynı zamanda bir bankada yönetim kurulu üyesi olamaz. Ehliyet ve liyakat problemi zaten var ama olamaz. Bir başdanışman, Cumhurbaşkanı başdanışmanı bir de bir başka yerden maaş alamaz. Eşine de ayrıca bir yerden bir kaynak sağlanamaz. İslam bunları yasaklar. İslam dedikten sonra
İslam da yasaklar, modern ekonomi de yasaklar.
o da yasaklar. Hayır, şimdi İslam ekonomisi diye sorduğun için söylüyorum. İslam'ın
Yani ona da sığmıyor, ona da sığmıyor.
temel ilkelerinin tümünü göz ardı edeceksiniz. Hazreti Ömer'e hani hesap soran sahabi ne için sordu? Ekonomik bir gerekçeyle sordu. Değil mi?
Tabii tabii.
Neydi gerekçe? Savaş ganimetleri adil dağılmadı dedi. Bana hesap ver ya Ömer dedi. Hazreti Ömer oğlu Abdullah bin Ömer şey yaptı, izahat verdi. Adam da şimdi sana itaat ederim dedi. Var mı şimdi AK Parti içinde veya şeyde Cumhurbaşkanı çevresinde ya Cumhurbaşkanı şunun hesabını ver diyebilecek veya bu ortamı sağlayacak bir dönem mi var? Bunu sorduğumuz için biz AK Parti'den ihraç edildik. Bunu sorduğumuz için kimseye hakaret etmedik. Kimseye kötü bir söz söylemedik. Sadece geçen sene işte Nisan ayında açıklanan manifestoyla şunlar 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 yanlış dedik. Ve derken de hiçbir nezaketsizlik yapmadık. O partinin iyiliği için yaptık. Peki ne oldu?
Hazreti Ömer İslam'dan bahsediliyorsa herkes buna riayet edecek. Hazreti Ömer o kendisine soru soran sahabiye çık caminin dışına demedi. Ama bize çık partinin dışına dendi. Ve ihraç işlemi başlatıldı. Şunun için söylüyorum bunu. Türkiye'de artık dini kavramların yanlış giden işleri meşrulaştırmak için kullanılmasına bir son verilmesi lazım. Dini yıpratıyorlar. İslam'a olan saygıyı yıpratıyorlar. Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu'na, şu iş kişiye, bu kişiye, hangi kim olursa olsun duyulan öfkeyi veya eleştiriyi dine yöneltmemek lazım. Türkiye'de bugün İslam'ın temel değerleri uygulansa her bir nottan bu iktidar sınıfta kalır. Hesap veremez. Bakın çok net olarak. Ehliyet liyakat şeyinden sınıfta kalır. Son atamalara bakın. Bunlar İslami ilkeleri. İslami ilkeleri dediğiniz sadece faiz yasağı değil.
Tabii.
Ehliyet ve liyakat sınıfta kalır. Şeffaflık sınıfta kalır. Hediye kabul etmemek sınıfta kalır. Hiçbir şekilde herhangi bir kamu görevinde kamu malını gereksiz kullanmamak sınıfta kalır. Kaç saray kullanılıyor, kaç imkan kullanılıyor. Eskiden böyle değildi. İyi olduğu zaman da iyi oldu derdik. Dolayısıyla İslam dediğimiz ve hepimizin kutsal gördüğümüz o değerler setini günlük siyasetin içinde tüketmeye artık son vermeli. Buna bir Müslüman olarak, bir aydın olarak isyan ediyorum. Yani bunu bu şekilde kullandığın zaman koyun kriterleri, İslami değerleri hepsinde sınıfta kalınır.
Peki Sayın Davutoğlu, gelelim şimdi hani bunlar tabii ülkeyi ekonomik krize adım adım getiren sebepler bu saydığınız şeyler. Siz biraz önce dediniz ki yani bugün yaşadığımız ekonomik krizin bir kısmı koronadan dolayı, yani korona da etkiledi ama koronadan önce de Türkiye'nin ekonomisi o kadar iyi değildi. Şimdi bize böyle daha somut veriler üzerinden mesela kriz öncesinde Türkiye ekonomisi hani hep konuşulan şeydi. Yani mesela Daron Acemoğlu gibi iktisatçılar da 2017 yılından bu yana, değil mi Taha Bey?
Hatta daha eskiden beri.
Uyarılarda yani adım adım işte ekonomik kriz geliyor diyorlardı. İşsizlik vardı, işte enflasyon oranları adım adım gelen bir şeydi. Bize mesela salgın öncesinde Türkiye'nin ekonomik işte hani bu krizde Türkiye neredeydi? Örneğin mesela üretimde işte borç, işsizlik gibi. Burada böyle somut veriler. Yani kriz öncesinde Türkiye'de şu vardı, enflasyon, işsizlik oranı şuydu. Kriz işte virüsten önce ve salgından sonra da şunlar etkiledi diyebileceğiniz.
Virüsten önce, evet.
Şimdi bir kere çok güzel bir soru.
Mesela nedir bunlar?
Çünkü şimdi şöyle bir fırsatçılığı da ben görüyorum. Yapacaklar. Ekonomik kriz derinleştiği zaman ya ne yapalım korona vardı diyecekler.
Aynen 15 Temmuz sebebiyle özgürlüklerin yok edilmesi gibi. 15 Temmuz özgürlükleri yok etmeye çalışan bir darbeydi. Ama senin görevin 15 Temmuz ortaya çıktı diye özgürlükleri kısıtlamak değil. Tam tersi 15 Temmuz gibi bir facianın bir daha yaşanmaması için özgürlükleri genişletmek. Şimdi burada da muhtemeldir ki önümüzdeki aylarda ne yapalım korona krizi vardı diyecekler. Bakın size spesifik bazı rakamlar söyleyeyim. Karşılaştıracağım şey ben başbakanlığı bıraktığım gün nihayet. Bu şahsi de bir muhasebe.
Evet.
Dolar 2.85'ti ben bıraktığımda. Kriz öncesinde dolar 6 lira civarındaydı. Krizle birlikte 7'ye doğru çıktı ama 6-6,5 lira civarındaydı. Peki dünyada diğer paralar nezdinde dolar bu kadar büyük değer kazandı da Türkiye bunun bir parçası mı? Hayır. Aksine diğer para birimleri, şimdi tek tek söylemeyeyim, hepsi Türkiye ölçeğinde Güney Afrika, Rusya, Brezilya, Hindistan gibi örnekler alın, yani benzer kategorideki hepsi dolar karşısında bu ölçüde bir değer kaybına uğramadı. Bazıları değer de kazandı. İkincisi enflasyon. Enflasyona baktığınızda ben bıraktığımda yani 2016 Mayıs'ı itibariyle enflasyon %6,5-7 civarındaydı. Tüketici, üretici enflasyonu Elif Hanım çok çarpıcı. İbrahim Bey bunun istatistikleri daha iyi hatırlayacaktır. %3,2 idi üretici enflasyonu. Üretici enflasyonu ile tüketici enflasyonu arasındaki farkın üretici enflasyonu daha düşük olması demek tüketici oraya doğru inecekti. Peki şimdi enflasyon kaç? %12-13 düzeyinde. Bu da müdahale edilerek yöneticileri değiştirilip paketler değiştirilen güvenilmeyen istatistiklerin verdiği rakam. Mutfaktaki gerçek enflasyon %20-30 şeyine göre, bandına göre değişiyor. Peki dünyada enflasyon arttı mı bu sırada? Yok. Aksine dünyada enflasyon tabiri caizse yerlerde sürünüyor. %1'lerde, 2'lerde, negatiflerde. Peki biz bıraktığımızda faiz kaçtı? %6,5-7 civarındaydı yine. Faizci diye eleştiriliyorduk o zaman. Benim Başbakan Yardımcımız Mehmet Şimşek'ti. Merkez Bankası Başkanımız Erdem Başçı'ydı. Ve Türkiye faizde
Siz Merkez Bankası'nın bağımsızlığını savunduğunuz için böyle eleştiriliyor.
tabii öyleydi. Peki nereye geldi faizler? %20'ler 30'lara kadar çıktı. Şimdilerde de kontrol edilmeye çalışılıyor. Ama dünyada faizler negatif faiz varken Türkiye'de faizlerin geldiği yer belli. %12'ler 13'ler bile dünya için tersine bir trendtir. Peki işsizlik rakamları. Biz bıraktığımızda %9 civarındaydı ama aşağı doğru bir istihdam oluşturuyorduk. Şimdi işsizlik %13,8 ama genç işsizliği %24,4.
Salgın öncesinde ne kadardı? 3 ay.
Öyleydi. Tabii %24,4'tü salgın öncesi. Ben size söyleyeyim, en alarme edici şey 3-5 ay içinde bu genç işsizliği %30'ları bulacak sene sonuna doğru. Bakın son 1,5 yıl içinde, son 1,5 yıl içinde takriben 2 milyon 100 bin kadar yeni istihdam katıldı, iş gücü katıldı. Bunlara iş bulunamadığı gibi 2 milyon civarında da insan işini kaybetti.